Amerika Birleşik Devletleri'nde tutuklu bulunan üniversite öğrencisi Rümeysa Öztürk için açlık grevine başlayan Profesör Nathan Phillips, Öztürk'ün anayasaya aykırı biçimde kaçırıldığını söyledi. Phillips'in Boston Üniversitesi'nin kent merkezinde bulunan binasının dördüncü katındaki odasının camına astığı "Rümeysa'yı serbest bırakın" yazısı birkaç kez üniversite yönetimi tarafından indirildi. Phillips son bir kez pankartı cama asarken odanın içerisine de "Pankartı indirirseniz açlık grevine başlarım" yazısını astı. on beş Nisan Salı günü odasına girdiğinde pankartın tekrar indirildiğini gören Phillips, söz verdiği gibi açlık grevine başladı. İşini ve derslerini aksatmamak için sıvı ve elektrolit almayı sürdüren Phillips, şekersiz kahve ve bitki çayları içebiliyor ancak yemek yemiyor. Phillips, Üniversitenin Sanat ve Bilimler Fakültesi dekanıyla yaptığı görüşmede kampüs binasının camlarından siyasi pankartların kaldırılmasının okul politikası olduğunun kendisine söylendiğini aktardı.